Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bursa'daki kültürel mirasları anlatacağım.
Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları keman olmuş. O yarimin kaşları keman olmuş, o yarimin kaşları. Bir omuzdan bir omuza saçları, bir omuzdan bir omuza saçları, ah benim esmer güzel yarimle kol kala gezelim.
Şimdi size arkamda gördüğünüz saat kulesini anlatacağım. Tophane Saat Kulesi Osmanlı dönemi mimarisini yansıtan önemli bir anıtsal eserdir. 6 katlı olan bu kulenin içinde 89 basamak olduğu söyleniyor. En üst katın her bir dış yüzeyi ise birer saat yerleştirilmiştir ve bir sürede yangın kulesi olarak kullanılmıştır. Aynı zamanda Tophane Meydanı'nda Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osmangazi ve oğlu Orhangazi'nin türbeleri vardır.
Altta yer denilmedikçe canımdan aziz bildiğim bu al bayrak sendedir karındaşım. Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Uzatıp gök girsin kızıl çıksın ki canın pahasına bendedir karındaşım. Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Uzatıp gök girsin kızıl çıksın ki canın pahasına bendedir karındaşım. Nöbetiniz kutlu ve şerefli ola. Amin. Haydi. Pusat kuşat. Yola revan.
Hacivat ile Karagöz, Han Camii'nin inşaatı sırasında çalışan iki işçi olduğu söyleniliyor. Birbirleriyle atışmaları insanları eğlendirirken düşündürmüş. Toplumsal bilinç çalışmasından önemli rol oynamış. Günümüzde gölge oyunu haline gelmiştir.
Olmazsa olmaz, cehennemin dibine kadar. Olmaz efendim, olmaz. Kibar olacaksın, kibar. Allah Allah, tutturdu kiraz olacak diyor bana ya.
Kültürel miraslarımızdan birisi de Bursa Kapalıçarşı.
Un poquito para arriba, un poquito para abajo, un poquito para arriba, un poquito para abajo. Everybody let's feel free. I love you baby, te quiero, sí, sí. Vamos de fiesta a gozar. Vamos de copa, vamos a bailar. Let the sun just free your mind. Baby, we just wanna feel alright. Déjate llevar, mi amor.
Kapalı Çarşı'nın doğuşu Osmanlı dönemine dayanır. Ticaret yolu üzerinde olması sebebiyle dönemin padişahları hanlar, hamamlar ve çarşılar inşa etmişlerdir. Orhangazi tarafından yaptırılan çatılarla kapatılan çarşıya kuyumcular, bakırcılar, yorgancılar gibi kısımlar eklenerek çarşı daha da büyütülmüştür. Günümüzde yerli ve yabancı turist almakta ve yerel halkın alışveriş ihtiyacını karşılamakta. Şimdi size Osmanlı'dan kalan Kozahan'ı tanıtacağım. Kozahan, Ulucami ile Orhan Cami arasında bulunur. Koza ticareti için Bursa'ya gelen ipek tüccarları konaklama hizmeti veren handa altlı üstlü oda tutmuşlar. Üstteki odayı ticari işlerini görmek ve konaklamak, alttaki odayı mallarını depolamada kullanmışlardır. Kozahan günümüzde de ticari işlevini korumaktadır.
Şimdi de kültürel miraslarımızdan olan Ulu Cami'yi tanıtacağız.
الله أكبر الله أكبر.
Ulu Cami Osmanlı camileri arasında çok kubbeli anıtsal yapıların ilkidir. Yıldırım Bayezid'in 1396'da Niğbolu Zaferi'nden sonra caminin inşaatını başlatmıştır. İlk namazda Yıldırım Bayezid, Molla Fenari, Emir Sultan'ın da olduğu cemaatte Somuncu Baba kıldırmıştır. Ulu Cami'nin ilk imamı Mevlid'in yazarı Süleyman Çelebi'dir. Bursa'nın kültürel miraslarından biri de İskender Kebap'tır. İskender Efendi 12-13 yaşlarındayken ateş üzerinde yatay pişen eti dikey madeni çubuk üzerinde odun kömüründe pişirirdi. Bu lezzette İskender Efendi'nin dönen kebabı olarak isim yaptı.
Kültürel miraslarımızdan olan Cumalıkızık Köyü.
Osmanlıların Bursa'da ilk yerleştikleri bölgelerden oluşan Cumalıkızık yaklaşık 270 ev ile Osmanlı dönemi konut dokusunu günümüze taşımaktadır. Cumalıkızık yüzlerce yıllık bir tarih. Dünya Miras Listesi'ne girmiş bir değer ve geçmişin gizemli bir emanetidir. Sevdiklerinizle tarihi bir atmosferin büyüsüne kapılmak ya da organik sofralarda keyifli bir kahvaltı için buraya ziyaret edebilirsiniz. Bugün sizlere Bursa'nın kültürel miraslarından bahsettim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim.